Merhaba arkadaşlar, ben Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf ikinci öğretim öğrencisi Fatih Özkurt. Numaram iki bin yirmi bir on dört on yirmi iki. Bugün elektronik devreler ve tasarım dersimizin ikinci ödevlerinden, ikinci ödevinden birisi olan bobini göreceğiz. Öncelikle bobin şu şekilde karşımızda duran devre elemanımız. <coughs> Yalıtkan maddenin üzerine iletken tel sarılmasıyla meydana geliyor. Peki bobinimizin işi nedir? Ee, üzerinden geçen akımı depolayıp e, daha sonra depoladığı akımı e, devreye geri e, yaymakla görevli. Aslında bütün olayı bu bobinimizin. Ancak e, kullanım alanları oldukça geniş. E, bütün olayı bu dediğime bakmayın. Şimdi e, bizden istenen ilk şey, bobinlerin kullanım ve uygulama alanlarını araştırın ve bu kullanım alanlarından en az iki tanesini açıklayın e, denmiş. Hemen geliyorum. İlk kullanım alanı ağır sanayide çeşitli ağır iş motorları ve kontrol cihazları için e, kullanılmış, özel elektromanyetik uygulamalarda kullanılmış. E, ikinci kullanım alanımız güç kontrolü için devre kesicilerde, kontaktörlerde, e, röle bobin anahtarlarında ve diğer çeşitli güç kontrol, kontrol mekanizmalarında kullanılmış. E, bir sürü bir sürü seçenek arasından iki tanesini seçip aldım. Aslında kullanım alanları oldukça geniş. Şimdi bizden istenen ikinci şıkka geçiyorum. Şekil sekizde verilen devre üzerindeki eşdeğer indüktansı L eşimizi bulmasını, bulmamızı istiyor. Şimdi L eşimizin bulalım. Ancak şöyle bir olay var. Eğer bizim eşdeğer indüktansımız bulunurken indüktanslarımız seri şekilde bağlandıysa bunları L bir artı L iki artı L üç gibi toplamları şeklinde alıyoruz. Eğer paralel bağlandıysa bizim bir bölü L eşimiz bir bölü L bir artı bir bölü L iki şeklinde bir bölü şekilde devam ediyor. Artık kaç tane indüktansımız varsa. Hemen bulmaya geçelim. Burada gördüğünüz gibi L bir ve L iki birbirlerine paralel. Bunların eşdeğerleri L üçe seri. Bunun eşdeğeri de L dört ve L beşe seri. Yani L dört ve L beşin paraleli L üçe seri. L bir ve L ikinin paraleli L üçe seri şeklinde söyleyebiliriz. Hemen geliyorum buraya. L bir ve L iki birbirlerine paralel oldukları için bir bölü şeklinde alacağım. Aldım. bir bölü L bir artı L iki. Ancak bunların paydada durmaması gerekiyor işlem açısından, işlem kolaylığı açısından. Sonradan da çevirebilirdim. Direkt buradan bir bölü aldım ki paya çıkabilsinler. Artı L üçüm zaten seri olduğu için direkt stabil şekilde yazdım. Ee, yine L dört ve L beşim gördüğünüz üzere birbirlerine paralel. O yüzden tutuyorum. L dört ve L beşimi de bir bölü şeklinde paydama alıyorum. Ee, buradan bir bölü bir bölü on beşten e, sonucum on beş. E, zaten beşim stabildi. E, bir bölü beş bölü kırk ikiden de sonucum e, kırk iki bölü beş çıkacaktır. E, bunları topladığımızda, paydalarını eşitlediğimizde önümüze gelecek sonuç yirmi sekiz virgül dört e, milihenry olacak. Şimdi e, sorumuzun bizden sıradaki isteğine geçelim. Devrenin eşdeğer endüktif reaktansını bulunuz demiş. E, frekansımızı elli hertz, pi'mizi üç virgül on dört vermiş. Neden vermiş? Çünkü e, burada kullanacağımız basit bir formül var. X L'miz, L eşimiz, eşdeğer endüktif reaktansımız e, iki çarpı pi çarpı e, frekans çarpı L ile bulunuyor. E, burada bize verilen değerleri yerine yazdığımızda ikimiz zaten iki, pi değerimiz üç virgül on dört, e, frekansımız soruda bize elli hertz şeklinde verilmiş. O yüzden elimizde yerleştirdik. E, L eşimiz hemen az evvel bulduğumuz yirmi sekiz virgül dört e, milihenry. Onu da yerine yazdığımızda sonucumuz e, sekiz bin dokuz yüz on yedi virgül altı e, çıkacaktır. Böylece e, eşdeğer endüktif reaktansımızı da bulmuş olduk. E, sorumuzun bizden istediği başka bir şey var mı? Yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.